Merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte portre üzerinde metin oluşturmak tipografi çalışmasında bulunacağız. Öncelikle resmimizi atarak işlemimize başlıyoruz ve background'u kilidini kaldırıyoruz. Layer haline getiriyoruz. Daha sonra yapmamız gereken işlem yeni bir fırça oluşturmak. Ben fırçanın ismini kullanacağım modelin ismini veriyorum. Siz istediğiniz her neyse onu kullanabilirsiniz. İsmi verdikten sonra yapmanız gereken bulunan fontlardan bir font seçmek. Seçtiğiniz fontun sans olmamasına dikkat etmeniz gerekir bence. Çünkü sans çok ciddi bir font değil genelde. Ve fontunuzun boyutunu 72 piksel kullanabilirsiniz. Ben Vivaldi'yi kullanacağım. Daha sonra yapmanız gereken sağda oluşan text layer'ını sağ tıklayarak Rasterize Type seçeneğini tıklıyorsunuz ve bağımsız hale getiriyorsunuz. Seçim aracıyla metnin bulunduğu kısmı seçiyorsunuz ve kesme işlemini gerçekleştiriyorsunuz. Ctrl X ile veya sağ tık cut'la. File, New, yeni bir dosya açıyorsunuz ve Clipart özelliğinin aktif olduğunu görmeniz gerekiyor. Clipart özelliğini gördükten sonra OK diyerek yeni bir kısımda sağ tıklayarak veya Ctrl V yaparak yapıştırıyorsunuz. Gördüğünüz gibi metnimiz tam ortasında. Bunu fırça olarak kaydetmek için Edit menüsünden Edit, Define Brush Preset tıklıyorsunuz. Yeni bir fırça olarak kaydediyor şu an. 7. fırça olarak kaydediyor bende. Ok diyorsunuz. Şu an fırça olarak kaydetti. Yapmanız gereken işlem burayı kapatmak ve bu kısımda text layer'ını siliyoruz arkadaşlar. Çünkü onu kullanmayacağız. Sıradaki işlem arka planı yok etmek. Bunu gerçekleştirmek için Select menüsünden Select, Color Range ve en altta White Matte kısmını aktif hale getirdikten sonra ekranda beyaz kısımlardan bir noktayı seçiyorsunuz. Tene yakın olduğu için beyaz kısmı seçiyoruz. Burada bulunan Fuzziness kısmından oynama yaparak karanlıklı ve açabilirsiniz. 200'e yakın bir değer olmasını tavsiye ederim. 180, 190, 170, her neyse kendi isteğinize göre ne kadar alanı yok etmek istiyorsanız o derecede ayarlayacaksınız. Ben 190 kullanacağım. OK diyorum. Ve gördüğünüz gibi seçili alanı Delete tuşuyla siliyorum. Arka plan saydam hale geldi.
Gözü kaldırdığım zaman çalışmamızı yapacağımız alan etkin bir şekilde görünüyor şu an. Yeni bir text girişinde bulunacağım ama içine bir giriş yapmayacağım. Önemli olan fırçayı kullanabilmem için gereken bir layer oluşturmaktı. Layer'ın ismini yazılı olarak değiştiriyorum. Ve daha sonra kontrol tuşuna basılı tutarak Layer 0'ı tıklıyorum. Yapacağımız çalışma ekranda gördüğünüz seçilmiş alanda olacak. Şimdi fırçamızı seçiyoruz. Fırçamız üzerinde oynamalar yapacağız. Bu oynamaları yapmak için önce fırçamızı seçiyoruz. Daha sonra fırça menüsünün sağda bulunan fırça menüsünü açıyoruz ve brush'ı seçiyoruz. Brush Type Shape'ten Spacing kısmında boyutunu büyütüyoruz. 75-100 arası veya daha büyük bir aralık. Çok da büyük olmamak kaydıyla 120-110 belki. Bir aralık belirliyoruz. Biraz daha büyütebiliriz belki. 110 yapabiliriz. Daha sonra burada diğer kısmını ellemiyoruz. Shape Dynamic'ten Size Jitter, bunu 100 yapıyoruz arkadaşlar. Daha sonra gördüğünüz gibi döndürme işlemini gerçekleştiriyor aşağıda fark ettiyseniz. Bu düz metin olmaması için biraz yükselteceğiz. 7, 10 artık kendiniz ne kadar istiyorsanız. Çok yüksek yapmayın, tam tur çevirir. Tam tur çevirirse yazılar üst üste gelir ve anlam kayar. Anlamsız bir hale gelir. Bunu 5 yapıyorum. Daha sonra scattering kısmından bu kısım başlarda daha küçük görünür. 0 olarak bırakırsanız düz bir çizgi gibi olur. Çok yüksek yaparsanız çok kopuk olur. Ben 400-500 arasında bir değer gireceğim. 460 gibi değer gireceğim. Daha sonra count kaç fırça darbesi vuracağınızı gösterir. Eğer 16 yaparsanız bembeyaz bir darbeler oluşur. Daha düşük değerler 2 olabilir, 3 olabilir. Diğer kısımlara oynamada gerek yok. Pek bir şey değiştirmeyecektir. Daha sonra fırçamızı siyah hale getiriyorum. Önemli olan kısım opacity değerinin 100 olması, açık olmaması ve flow değerinin de 100 olması. Şimdi yapmamız gereken şey sadece fırça darbeleriyle yüzü boyamak olacak. Arka planı görünmez hale getiriyorum Layer 0'ı ve yüz hatlarına çalışırken 500 pikselle değil de daha düşük piksellerle çalışmak istiyorum. 200 gibi. 200 pikselle çalışacağım. Yüz hatlarında oynama yaparken alt kısım çok karanlık olmasın diye yüz hatlarında epey çalışmamız gerekecek ki belirginleşsin. Başlıyorum arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi ne kadar çok işlem yaparsanız göz altları o kadar belirginleşiyor ve
Be surprised.
portre oluşumu gerçekleşiyor. Portre ön plana çıkıyor biraz daha.
Out of the blue, uninvited, but I couldn't stay away. I couldn't fight it. I had hoped you'd see my
Alt kısmına geldiğimizde fırçamızın boyutunu biraz daha büyütebiliriz.
it isn't over.
Gördüğünüz gibi metin tam olarak görünmesi için daha büyük metin kullanmak yararlı oluyor.
I wish nothing but the best for you too. Don't forget me.
Çalışmamızı bu şekilde sürdürüyoruz.
You say sometimes it lasts in love, but sometimes
Göz altlarımı tekrar belirleştirmek için fırçamı küçültüyorum ve o noktalarda çalışma yapıyorum.
there's no worries or cares, regrets and mistakes, their memories made. Who would have known how bittersweet?
Ve çalışmamı sonlandıracağım arkadaşlar birazdan. Layer'ı tekrar aktif hale getirdiğimizde bize böyle bir görüntü verir. O nedenle layer'ı aktif değilken, yanında göz işareti yokken kaydetme işlemini gerçekleştireceğim. Kaydetme işleminde File, Save As. Ben PNG olarak kaydedeceğim. Arka tarafın saydam kalmasını istiyorum çünkü. Bunu da video olarak kaydedelim. Ve çalışmamızı sonlandıralım. Bakalım resmimiz son görüntüsü ne olacak? Evet. Çalışmamızın son hali de bu arkadaşlar.